Muhtarlar bilgilendirildi. Nizip ilçesine bağlı mahalle muhtarları kaymakamlık tarafından organize edilen bilgilendirme toplantısında bir araya geldi. Nizip Belediyesi Nikah ve Konferans Salonu'nda gerçekleşen toplantıda hazır bulunan muhtarlara yetkileri, yapılması gereken konular ve kendi alanları ile ilgili bilgiler verildi. Toplantıya Kaymakamlık Yazı İşleri Müdürü Fevzi Balcı, Tarım, Gıda ve Hayvancılık İlçe Müdürü Mustafa Yorgancı, Nizip Nüfus Müdürü Ali Yılmaz ve Nizip Sosyal Hizmet Merkez Müdürü Halil Şahin katıldı.
Şimdi aykırı durumlarda sıkıntı var. Çünkü bir belgeye dayanmadan ölümün defin edilmesi de yani hukuken de suçtur yani. Mutlaka defin edilirken o bir belgenin olması gerekiyor. Mahalle dönüştüğü için mühürleri bulunmamaktadır. Biz zaten şu anda birçok muhtarımızla da görüştük. Zaten herhalde kaşe yapıldı. Cüzdan özellikle kimliğinde bir problem yoksa bir belge istemiyoruz. Kayıp ve ilk kez fotoğraf yapıştırılanlarda mutlaka muhtarlık belgesi gerekiyor. Bu da yapılırken özellikle fotoğrafın üzerine de kaşenizi ve imzanızı basarsanız sonradan doğacak herhangi bir sahteciliği de önlemiş olursunuz. Biz özellikle de o konuda dikkat ediyoruz. Çünkü fotoğrafın üzerinde mühür, kaşe olmadı mı vatandaş istediği fotoğrafı sizden geldikten sonra değiştirip başka bir fotoğrafı da yapıştırabilir. Muhtarlar Derneği Başkanımız hem fotoğrafın üzerine hem kaşesini hem imzasını atardı. Kalmıyor. Mümkün değil yani. Ha, bize de öyle geldiği zaman deriz ki tamam işte bu şu muhtar tarafından yapılmıştır. O şekilde. He bir de ikinci olarak bu muhtarlarımızın birçok imza örnekleri bize gelmedi. Şimdi bizde eğer imza örneği yoksa hiçbir muhtardan gelen vatandaşın işlemini yapmıyoruz. Çünkü o imza karşılaştırması yapmamız gerekiyor. Onunla ilgili biz bu yeni seçilen ve eski devam eden muhtarlarımızdan gelenlere söylemiyorum da gelmeyenler birer muhtar fotoğraf, muhtarın kendi fotoğrafıyla 4 azasıyla birlikte ilçe nüfus müdürlüğüne gelecekler. Biz onlarla ilgili muhtar izleme formumuz var. Şu anda yetkili arkadaşlar 18 tane muhtarımız gelmemiş. Onlar da uğrarlarsa, şimdi oradan diyelim ki o köyden bir vatandaş gelip kimlik değiştirme durumu olduğu takdirde bende de imza örneği yoksa ben geri çevirmek zorundayım. İşlemi almıyorum. Biliyorsun çok köylerimiz uzak. Gidip gelmek de zor. Mutlaka mazbatı alırken kaymakamlığımıza uğrayıp imza örneğinizi vermişsiniz. Daha önceki yıllarda tüm kurumlar dolaşıyordu. Şimdi her kurum kendine göre bir belge düzenlendi. O belgeye göre hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi biraz da zaten hükümet binası yıkılınca kurumlar farklı farklı yerlere taşındığından aynı şeyi takip etmek de zor oldu. Çünkü önce kaymakamlığa gelen hem diyorlardı ki nüfusa götürün imzalatın, işte vergi dairesine götürün imzalatın deniyordu. Şimdi bizim yerimiz uzaklaştı. Tarım müdürlüğünün de yeri uzaklaştı.